Türkmenistan'da Devlet Başkanı Serdar Berdimuhammedov başkanlığında Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantıda ülkenin makroekonomik göstergeleri masaya yatırıldı.
Türkmenistan Bakanlar Kurulu toplantısında ekonomiden sorumlu başkan yardımcısı Hoca Murat Geldi Muradov tarafından sunum yapıldı. Geldi Muradov, bu yılın ilk sekiz ayında Türkmenistan'da yapılan yatırımların geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi buçuk arttığını söyledi. Başkan yardımcısı üretimin geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on bir virgül dört, perakende cirosunun yüzde on buçuk, dış ticaret hacminin ise yüzde otuz sekiz virgül altı arttığını kaydetti. Ülkenin gayri safi yurt içi hasıla büyümesi ise yüzde altı virgül iki oranında sabit kaldı. Toplantıya başkanlık eden Türkmen lider Serdar Berdimuhammedov, ekonomik büyüme oranlarını korumak için acil önlem alınmasını istedi. Bütçenin ve yatırım programının hazırlanması talimatını veren devlet başkanı, petrol ve gaz üretiminin artırılmasının gerektiğini ifade etti.